Ne oğlum sen de Bulun sitede 6 oynuyor diyor.
Ha, şimdi 2'ye giriyordum. Öyle. Ama dur, artık gözükmeyecek, bekle. Artık gözükmüyor.
Ben de bir şey gireyim. Tamam, ben de bir şey oynayayım.
Sen de ne oynuyorsun? Lan! Anime kızıyor. Lan öyle bir...
<laughs>
Bir dakika. Bu bize haindir. Bu bize hainliktir lan. Ha, no no.
Video izle. Bu da kanıtı.
Bu ne lan? Bu ne? Açalım bakalım bu neymiş?
暮れてゆくオレンジに空は燃えるから。
Evet, şimdi arkadaşlar. Bugün BTD 6 oynayacağız. Arda ile beraber yanımda Arda konumuz var.
Evet.
Hoş geldin kanka. Şimdi öyle başlayalım bir.
Hoş bulduk kanka.
Şimdi arkadaşlar daha önceki bir tane videomuzda BTD 6 videosu çektik. Gayet de güzel oldu. Beğenmişsiniz. Şimdi ikincisini çekiyorum.
<laughs>
Bugün zorda, zorluk derecesi zorda ve oyun modu Chiefs'te olan Kara Kale'yi oynayacağız bugün. Ve ikimizin de iki tane Chiefs başarımız var ve kahramanlarımız. Senin ne lan? Senin kahramanın ne?
Benimki neydi lan bunlar harbi? Pisi.
Ha.
Pisi.
Pisi ve benimki olarak benimki de ATN zaten. Buraya pisi gider mi?
Gider herhalde.
Valla ben özelliklerini bilmiyorum. Buraya.
Bu şey büyük şeylere daha fazla vuruyor ya. Moablara falan.
Tamam o zaman hadi başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi Chiefs ile başladık. Başlayalım kanka.
Başladı kimse.
Şimdi
Okey.
ortak.
İlk ne yapacağız?
Şimdi ilk olarak klasik bir şekilde bence Ninja. Ben Ninja başlayayım. Şuraya tam şu sol köşeye atıyorum, aşağı kısma. Tam şuraya.
Tamam.
Ninja klasik başlangıçtı.
Ben nereye atsam?
Ninja'dır. Sen de Ninja'yı tam karşısına mı atsan o Ninja'yı? Sen de mi Ninja atsan? Aynen.
Tamam.
Hadi başlatalım. Otomatik başlatma. Okey. Çok kritik.
Ne başladı? Lan oğlum. <laughs> Lan daha yeni başladık lan.
Daha yeni başladık kanka. Dur.
Yeniden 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 yeniden.
Bismillah. Yeniden yeniden. Tamam şimdi. Deneme 2 olarak devam ediyoruz.
Tamam.
Şimdi kanka
<laughs>
bence buldum. Ben çivi atıcı atayım.
Daha geriden koyabiliriz.
Ama yok ya, çivi, ben çivi atıcı koyayım gene aynı yere veya işte ortaya.
Nereye?
Sen gene ninja maymun at.
Tek başına ninja maymun şey yapamaz ya.
Ne yapabiliriz? Abi genellikle şey de olabilir ha. Normal okçu maymun gel iş yap.
Şimdi ben şöyle yapacağım ya.
<laughs> Okçu maymun deyince aklıma o video geliyor, neyse.
<laughs> Lan dur, yanlışlıkla başlattım.
An
<laughs> Tamam, deneme.
<laughs> Deneme 3 olacak. Neyse tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, devam devam.
Gel bir deneme 3 oldu, evet.
Şimdi sen onu at kanka, ben sevdiğim bir karakter, sevdiğim bir daha doğrusu.
Tamam. Yani bu iyiymiş ya. Ben gelecek diye aldım onu da.
Hadi.
Nasıl yapabiliriz?
Onu al onu bence. Bence onu al. Ya da onu almaya da bilirsin, dur.
Ben şunu alacağım.
Parayı bana atıp bunu hayvan gibi geliştirebilir. Sen ne yaptın oğlum?
Oğlum ne yaptın? Ben bir şey yapmadım. Ya
Ya yeter.
bu sefer vallahi ben basmadım oğlum.
<laughs> Ben de basmadım. Bir anda ışınlandı, bir şey oldu orada. Oyunda bir şey oldu, dur. Ben
<laughs> Nasıl yap? Biz daha birinci seviye geçemiyoruz ki.
evet, neyse tamam kanka.
Aynı şeyi ben de mi yapayım?
Bence sen de yap ama sen şeye bas. 001 bas. Yani en alttan 2 bas. Yani 002 bas.
0-0-1.
002. Aynen.
Sen ne bastın ki hızlı? Tamam.
Ben hız bastım, hadi başlatalım. Bak şimdi bizi kimse geç.
Oğlum bu hep yeşil balonlar. Bir şey diyeyim, bence biz arkadan bir şey koyalım.
Oğlum biz bir kere bunu bir şey yapmıştık ya.
Şey kaç lira?
Ne?
Bir şey mi? 4 tane okçu maymun koyalım. Ben üste koyayım, sen alta koy. Bak şuralara.
Nerelere?
Bence bu işe yarar.
Koy.
Tamam. Bence bu işe yarar.
Ben nereye koyayım?
Sen de koy alta.
Karşıya mı? Karşısına.
Alta koy. Tam karşısına. Aynen. En azından ilk roundu geçeriz bence.
Hadi bakalım. Bir de şey yapalım. Dur başlatma başlatma, şey bas.
Ne?
Öndekine hızlı atış bas. Ya da uzun menzil. Uzun menzil, uzun menzil.
Hızlı atış daha mantıklı.
Tamam sen de hızlı bas, hızlı bas. Tamam başladım.
Ben de buradan keskin atış yapacağım. Sen arbaletçileri yap ya. Ben çivi atışım yapayım ya. Üçlü atış yaparım.
Ben arabaletlere basayım. Sen
Top. Mancınık ne top?
keşke bunu yapmasaydım, satamıyorum da.
Ne yaptın lan?
Hızlı atış bastım. Yani keskin atış ve uzun menzil basacaktım da. Ucundan durar gibi.
<laughs>
Şey. Tam böyle çıkacağın böyle son anda tutarsın ya. Hayır ya hayır.
Hayır. Ya.
Ya Allah almıyor.
Oo, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Nasıl yapacağız biz bunu ya?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen gene okçu maymunları koy.
İki tane koyabiliyorum.
Tamam koy. Ama şeye koy bak. Tam oraya bir de karşısına. Tamam. Bu iş yapacaktır. Bir de bas birisine güç. Tamam.
İnşallah.
İnşallah 4 saat olmaz da.
İnşallah inşallah.
Ha.
Şu var ya anın.
Oh, no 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 no. Keşke senin Zavar'dan olabilseydi. Zavar'da basardık. Aa bir dakika. Hani biz şey kurşun balonları dert ediyorduk ya.
Burada basarız.
Gerek kalmadı.
Ha, kız, kızgın.
Benim şey var. Kızgın halkalar var aynen. Sıkıntı yok yani.
Aynen tamam.
Sıkıntı yok ondan.
Ben şu alttakini arbaletçi yapacağım.
Basarız.
Üsttekini topçu şey mancınıkçı yapacağım.
Tamam onu kafana göre sen yap ya üsttekileri. Ben şunları şey yapayım bir.
Çünkü arbaletçi yapsam daha iyi olur değil mi ya?
Aslında biliyor musun? Arbaletçiyle çivili top falan. Aa ya ya ya.
Kırmızı balonunu
Ulan kaç oldu ben de bilmiyorum ya.
saymayı unuttuk valla. En azından montajda sayabileceğim.
Evet o var. Ben gene bu stratejiyi kullanmayı tercih ediyorum.
Şimdi ben de aynı şey yapsam olur mu ki? Para artıyor mu lan?
Aslında olur. Artıyor bir kere
250 215.
150 mi şey 10 lira artıyor ben mesela büyü bas. Yani artıyor yani artıyor. Bir tane de şey de basabiliriz yani. Aa şeye basamıyorsun ki.
Basılmıyor. Daha hızlı fırlatma basabilirsin. Bas ya.
Ben de öyle yapıyorum zaten. Ben de öyle yaptım. Geç gir bakalım.
İnşallah gitmeyiz ama.
Arda şom ağzını açtığı gibi.
Ya bu ne bu ne? Bu nasıl bir lanet ya? Ne yapacağız? <laughs> Şuralara şey koyalım mı? Tam böyle kesiştiği yerlere dondurucu maymun koyalım mı?
Var ya aklıma gelmişti. Birimiz dondurucu maymun, birisi de şey. Oğlum 10 tane yerden geliyor. 1, 2, 3, 4 tane yerden geliyor. Hiç nereye yetişecek? Yetişemez.
Medium koyalım.
Ben var ya şu an elimde medium var. Onu koyacağım. Aklımda ama
Ya koy ya.
basabiliyoruz mu?
Deneyelim en azından. Kutsal erişim basabiliyorum.
Basabiliyor.
Şey, menzil basabiliyorum.
Demen gibi en azından deneyelim. Bas. Of aynen de bas.
Yani.
Aa, tek atıyorlar lan.
Oha.
<laughs> Ben basıyorum sen basıyorsun. Ben basıyorum sen basıyorsun.
<laughs> Oh be, istediğim karakter ya.
Tamam vallahi işe yaradı.
İstediğim karakter. Şeye basalım kanka. En üstten gidelim.
Ne?
En üstten. Ortadaki çok iyi değil. En üst.
En üstten.
Ortadan da gideriz ama şu an en üst en daha iyi.
Ha, tamam.
Şu an orta önemli değil. Şu an en üst. Çünkü daha aslında dur lan.
Tamam.
Ortadaki de 5 yerine 8 tane atıyor. Mantıklı.
Daha ilk seviyesi mi atıyor öyle? Ha.
Hı hı. İlk seviyesi 5 yerine 8 tane atıyor.
Yok be, şu an tek göz
Ama ondan sonrasından bir bok veremiyor ya. Ondan sonrası bir şey değil.
Yıldırım merkezini alırsak zaten iyi savunma yani.
İşte ben de o yüzden diyorum.
Kurşun balonları da yıkıyorlar onlar.
İşte o yüzden diyorum. Abi.
Tamam tamam tamam.
Oh be, oh be.
Kalp krizi geçirecektim.
Kalp krizi. Biz arkadaşlar bak ben size şimdiden
Arkaya bir tane maymun falan koysak mı? Al şunu şey koy.
size
Dart maymunu koy, dart maymunu koy, dart maymunu, dart maymunu koy, dart maymunu koy arkaya. Lan arkaya, arkaya.
ne yaptığımı bilmiyorum.
Of tamam. Tamam tamam tamam. <laughs> Gitti gitti. O da işe yaradı.
Arkadaşlar bu videodan sonra hastanede olabiliriz kalp krizinden dolayı.
<laughs> Oğlum,
Aa, aa. Lan lan. Oh.
arkaya basaydın ya. Al arkaya bas. Sen de arkaya bas.
Ne zaman gitti bunlar? Görmedim ki.
Ben dedim arkaya bas diye. Tamam arkaya bas.
Ya o
Gene medium'dan başlayacağız.
bence medium. Bence medium bu arada en iyisi ama
Tamam bu sefer <laughs> arkaya koy ama.
arkaya neresi oluyor oğlum? Arka benim dediğim yer oluyor.
Hatta dur. Bekle bakayım.
Ben sana vereyim, sen koy.
Aa hayır öyle arkaya değil oğlum. Kaleye doğru koyacağım.
Aa, tam nereye doğru? Nereye koyayım?
Kaleye doğru işte. Kalenin köprünün oralara koy. <laughs> Neyse orada da olur. Tamam orada da olur.
<laughs> Bence kaç. <laughs>
<laughs> Köprünün oraya diyorum adam kalenin üstüne koydu ya.
Bu arada olur ya, olur olur. Bence kaçan balonları iyi savunur.
Yani <laughs> o da olabilir ama işte onun yanına bir şey koyunca destek yapmayacak onlara.
Doğru bu arada.
Şimdi ne yapıyoruz? Sert dikenler mi yapacağız?
Ya şey yapacağız şey.
Bak.
Okçu maymun bir boka yaramıyor galiba.
<laughs> Kanka gene aynısı.
Ona işte onu ortalara koymam lazım. Oğlum bu kaçıncı deneme oldu artık ya?
<laughs> Bir şey olmaz. Al lan. Çok biliyorsan sen koy lan maymunu.
Tamam. Tamam ben koyacağım. Üstünü şuraya koyalım. Ama bak şuraya koyacaksın işte daha.
Ha. Tamam.
Bak şimdi.
O yetişebilecek mi ben bilmiyorum ama. Sen şey yapabilirsin. <laughs> Neyse. Şey gidiyoruz ha.
İki kere vurur oğlum. Tam böyle menziline giderken.
Kanka mediumlara 2-2-0 gidiyoruz, unutma.
Ha.
En altı siktir et.
Tamam.
İyi iyi bak kaçan balonlara gene yardım ediyor.
Bak.
İyi lan, iyi iyi. İyi.
<laughs> Eğer bu son denememiz olacaksa o zaman iyi yani.
İyi savunduk. İyi gidiyoruz. Aha zannetmiyorum ama her şey tecrübeyle olur. Yani bundan sonra bir 15 kere daha ölürüz gibi geliyor. Ah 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 ah.
İnşallah öyle bir şey olmaz. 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 Ha, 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 ha.
Oh. Hayır ya.
Tüm para.
Aa neyse tamam kanka sen koy, ben medium koy.
Sende kim vardı? Etiyen vardı.
Medium koy. Medium koy. Get ya da kahraman bana ver.
Nereye?
Bir versene parayı, bir kahraman deneyelim. Bakalım kahramana savunabileceğiz mi? At bir parayı. Nereye koyayım ATN?
Etiyen mi?
ATN menzili hayvan gibi kanka, buraya çok iyi olur. Şuna bak, ellesene menzili. 180 arttı. 180'e bir sikim koyamıyoruz.
<laughs> 50 sene. Tamam hadi.
180'e direkt level aç. Maşallah ATN'ime.
Aa,
Sen gene bak medium koy. Medium'u koy, ben çok güzel bir şey buldum.
tamam. Oğlum.
Bir sikime yaramayacak biliyorum ama olsun, al şu parayı. Konuşma.
Ben bu parayı aldım da ne işe yarayacak ki bu para zaten?
Medium koy. Medium'a üstten bas.
Artan parayla dart maymun mu koyayım? Ha üstten bas. Aa basabiliyorum doğru.
Ya da ortan ortan ortan. Ortan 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 ortan.
Üstten basayım.
Tamam. Başka? Para yok, tamam. İyi işte, daha ne?
Daha ne daha ne daha ne daha ne?
Ah! Ah! Oh! Oh! O çocuğuna bir şey oldum. Bir tuhaf oldum.
Üstün bas.
Niye o?
Ah, kaybetmeyelim diye.
Kaybetmeyelim diye mantıklı. Ho kafayı yiyordum lan. Anlaşıldı. Şu <laughs>
<laughs>
Ah,
Ne yapacağım?
ana. Hadi gir.
<laughs> Tamam bek.
Kanka sen de medium bas karşıya.
Medium mu?
Ha.
Şu an suskunluklar başladı benim için.
Al. Bak kaybetmeyelim de.
Ya şomaz açma ya.
Çocuk bize yanlış yapmaz, ben tanıyorum. Ulan sen de siktir git amına koyayım.
Ne yapacaksın?
Koy koy.
Para mı vereceksin?
Koy koy medium koy. İyi. Al para.
Bunu dondurduklarına vuramıyor ki bu.
Got that. Cause you got that. Cause you got that. I like you, cause you got that something that I need in my life. So give it to me. Cause you got that. Like you, cause you got that something that I need in my life. That I need.
万華鏡写輪眼。
İşte ya. Var spamlıyordum. Geldiğinde direkt bastım ama yok.
Ya sokacağım oğlum, ne koyacağız?
Ulan para istiyorum. Tüm parayı versene bir şey deneyelim bari.
Ha iyi iyi, o da olur, o da olur. O hiç olmadı kanka ya.
Tek başına yetmiyormuş ya, onu fark et.
<laughs> Bir kişi
Ya ben kafayı yiyeceğim.
bir kişi iki kişi mi? Bak medium ya, her zamanki medium. Medium'u koy, tamam mı? Yine en alta en alttan bas kanka gene. Klasik bir şey, gene başla koy.
Biz niye medium oraya koyuyoruz ki?
En mantıklı yer orası.
Biz niye medium? Hayır.
Sen
Dur bak, kaybettiğimizde bir yer daha deneyelim. Al.
sert dikenler. Bak harbiden tek. O yeşilleri tek atıyor.
Güzel. Oğlum relax, relax. <laughs> Relax.
<laughs>
Kendim bile relax olamıyorum artık.
Mental sağlık çöktü. Aa, ver parayı. Bas. Heh ya şimdi tamam. Güzel güzel güzel. Güzel aslanım güzel. Şey şey şey.
Oğlum ne oldu? Bir anda var ya, bir anda böyle bir sürü şey saçılıyor.
Oğlum herhalde saçlarım dökülüyor. <laughs> Çok stres yaptım. Aa! Bir tane balon. Arda evrimleşti bir an.
Süper sizinle. Al <laughs> gidelim farklı bir haritada deneyelim Allah için ya. Top yapsak ama topa param yetmiyor ki. 565 lira verseler herkese yapılır aslında. Ne yapacaksın? <laughs> Oğlum o iyice ananı.
<laughs>
Bir patlaması falan var işte.
Bir Oğlum bir patlatması bir ortaya gelmedi ya, sinir oldum. Oğlum var ya şu an. Aa, bana bütün paranı at.
<sighs>
Bütün paranı at. Oha.
Oğlum.
Mükemmel bir şey buldum.
Medium'ları da benim dediğim yere koysak.
Al şu parayı, çok konuş. Üf. Oğlum ciddiyetine varacağız diyeceğim.
Bak medium'lara bak.
Bak. Ne?
Benimkinin tam karşısına koy. Benimkinin tam karşısına koy bak. Bu kadar.
Kanka diyorum ki hani tam böyle ciddiyete varalım, ciddi oynayalım. Bütün karakterleri denedik, artık neyin ciddiyetine varacağız onu bilmiyorum. Her şeyini yaptık. Bütün her şeyi yaptık ha. Da ne yapabiliriz onu çok merak ediyorum.
Tamam bak. Bu. Taktik bu. Taktik bu. Tamam bak. Bana güven. Bana güven.
Tabii şu da var.
Şimdi geldiğinde şeye bas.
Karakterlerin
Diken sürüsüne bas.
tamam. Ya kanka şey var şimdi hani karakterlerin güçlerinden ziyade bir de koyma usulleri var. Koyma yerleri de var. Güzel yerleri koyman gerekiyor. Şu an iyi gidiyoruz abi. Sıkıntı yok.
İşte bak benim verdiğim taktik her zaman işe yarıyor abi.
Kanka bak bütün parayı
Okçumayı mı?
bir boka yaramıyor kanka. Okçu maymun da onu durduramaz.
Biz buradan çıkalım.
Ne?
Bence biz buradan çıkalım farklı haritaya.
Hayır hayır hayır. PES etmek yok. PES etmek yok. Gir. Biraz daha şey koysun. Geç neyse tamam. Daha büyük bomba al da riske girmek oğlum.
Tamam.
<clears throat> Hayır hayır. Daha büyük bomba al sen.
Bartu Allah için kapatalım yeter artık. Burada almamızın imkanı yok abi.
Arda kafayı yedi.
Aa.
Arda kafayı yedi. Sakin ol. Bir daha bir daha korkma. Bir daha yapma. Ya! Yeter. Arda alınca direkt
Abi.
Aa, aa. <laughs> Hayır bunu görmek acı verici. Abi parayı hemen Allah şuna basma hızlı atacağım.
Hemen araya
Artık taşak geçme şeyine mi geçtik? Moralimizi arttırmak.
Aa, hadi geçin de göreyim. Hadi bakayım geçin de göreyim. Kan keskin atışlar.
Artık balonlarla konuşmaya başladık. Öyle, hani öyle delirme seviyesine geldik.
Ya oğlum ya balonlar kim?
Onlara çok üzülmeye başladı artık.
Yere koysun ikisini tam böyle. Arkaya koymuş.
Saklandı onlar.
Kafayı. Aa, yeter.
Bak gördün mü? Balonlar onları bulamadı.
Bak bu sefer olmazsa ben piçim.
Tarihin en hızlı göt oluşu olarak seni.